Evet arkadaşlar, az önceki videomda bahsettiğim ufak bir detay var. Nasıl dosyalar kaydedilir, nasıl tekrar açılır, bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Processing'de açtığınız herhangi bir dosya, ilk, ilk açtığınız dosya, o gün içinde ilk açtığınız dosya A ile isimlendiriliyor. Daha sonraki B, daha sonraki C olarak isimlendiriliyor. Ee, bunu kaydettiğiniz zaman file'dan save diyebilirsiniz. El alışkanlığı olanlar Command S diyebilir, Ctrl S diyebilir. Save ettiğiniz zaman mesela masa üstüne, desktop'a, şuraya kaydedin. İlk programım ismiyle. İlk programım. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Ee, bilgisayardan bilgisayara farklılık gösterebilir ama problem yaratacağını düşünüyorum. Boşluk koyabilirsiniz. Koyduğunuz boşluğu zaten otomatik olarak e, alt çizgiyle tamamlayacak. Save ettiğim zaman bakın ilk programım underscore e, alt çizgiyle tamamlandı. Masa üstüne gelip baktığım zaman ilk programım isminde bir klasör açtı ve klasörün içine kod dosyanızı koydu. Yani sizin ekstra bir klasör açmanıza gerek yok. Kodları saklayacağınız bir klasör açmanıza. İlk program isminde kodu, e, klasör açtı ve P D E, Processing dosyalarının uzantısı P D E, P D E olarak P D E uzantısıyla bu dosyayı açtı. Çift tıkladığınızda Processing ile açmazsa eğer e, paniğe kapılmayın. İşte Processing ile birlikte aç diyebilirsiniz. Ama e, sık, genellikle sıkıntı yaratmayacaktır Processing ile açılması konusunda. P D E dosyalarını not defterinde de açabilirsiniz ama tabii ki derleyip çalıştırmak için tekrar bir editöre ihtiyacınız olacaktır. Bu şekilde kaydettiğiniz zaman tekrar yeni bir sketch açtığınızda ikinci sketchiniz B ile isimlendirildiğini göreceksiniz ikinci sketchiniz.